Şimdi, evet arkadaşlar, e, eksik arkadaşlarımız artık yapacak bir şey yok. Geldiklerinde onları kabul edeceğiz.
Hocam ben takım adına bir şey söyleyebilir miyim Ali Emre için?
Evet. Evet.
Ali Emre'nin interneti gitmiş. Kendi internetinden hemen bağlanıyor.
Tamam. Tamam. Ali Emre gelene kadar onu artık bir şey yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle yapacağız. E, beyaz takım ve siyah takım e, başkanları kendi duygu ve düşüncelerini, kendi görüşlerini e, yaklaşık e, en fazla üç dakikalık bir süre içerisinde anlatacaklar. Bir üç dakikalık süre e, zarfı bittikten sonra karşı taraf da anlatacak. Sonra sıralı konuşmalara geçeceğiz arkadaşlar. Sıralı konuşmalar bittikten sonra karşılıklı soru ve cevap kısmına geçeceğiz. Ee, böyle bir durum söz konusu. Evet, şimdi e, Sayın Neslihan ve Ece, kim
Ee, Ece başlasın.
başlamak ister?
Yo, Neslihan başlayabilir hocam. Benim için sorun değil.
Evet.
Neslihan başla sen istersen, ben ikinci olurum.
Tamam hocam. Başlayayım o zaman.
Evet, Neslihan öncelikle ne savunduğunu açıkla bize. E, aynı şekilde Ece sıra geldiğinde de o açıklayacak. E, süreni başlatıyorum.
Tamam.
E, buyurun Neslihan Hanım.
Tamam. Öncelikle bize bu güzel e, münazarayı organize ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Ve e, bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. E, şöyle söyleyeyim, biz e, toplumun e, bireyi suça yönlendirmede daha etkili olduğunu düşünüyoruz. Yaptığımız araştırmalar ve görüştüğümüz bazı uzmanlarla yaptığımız e, münakaşa sonucunda. E, aslında bir tane slaytımız var, onu yansıtmak isteriz sizin de izniniz olursa.
E, hemen e, yapalım. Şöyle seni e, hemen co-host yapacağım.
Ben yansıtmayacağım hocam. Ece'yi yaparsanız daha iyi olur.
Tamamdır.
Ece Bakıran.
Ece Bakıran'ı hemen e, host yapayım. O yansıtsın. Evet. Şu an Ece host sensin. Davet edilenleri vesaire sen görebiliyorsun. Bu anlamda Ece
Kaybolduk ya.
savunabilirsin. <clears throat> Evet, süremiz işliyor arkadaşlar. iki dakikalık süremiz kaldı.
Tamam. Biz önce birazcık bunların tanımlarıyla başlamak istiyoruz. Ee,
Evet.
suçun ve toplumun tanımıyla. Devam ettirir misin Ece? Öncelikle toplum nedir? Toplum, insanların de yaşamlarını devam ettirebilmeleri için birbirlerine ihtiyaç duymaları sonucunda oluşturdukları insan topluluğuna toplum ismi veriliyor.
Yok, açık.
Devam.
Suç ise insanların e, isteyerek, yani kasten ya da taksir olarak e, bazı kanunları ve toplum düzenini ihlal etmelerine denilen e, kavram diyeyim. Bundan sonrasında ise bazı e, düşünürlerin bu konu hakkında söyledikleri sözleri eklemiştik.
Son bir dakikamız var süre için.
Tamam hocam. Sonrasında e, sonra devam edeceğiz. Tekrardan teşekkür ediyorum ve arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum.
Evet. Ee, şimdi tekrar host'u ben yaparsan, e, bu arada e, Osman hocamız da bizleri izlemeye geldi. Kıymetli e, e, okul müdürümüz. Hoş geldiniz kıymetli hocam.
E, Ahmet Hocam iyi dersler diliyorum.
Evet. Çok sağ olun hocam. Ee, güzel bir münazara yapıyoruz. Kıymetli üniversiteden hocam da Sayın Vahit Tane hocamız da bizlere jüri olarak katıldılar.
Vahit Hocama da merhabalar, selamlar. E, ne kadar güzel e, Ahmet Hocam. E, beni yok sayın, devam edin. Ben öğrencilerimizin şöyle derse katılımını isterim.
Tamam. Tamam hocam. Bir, e, bir hoş geldiniz demek istedim sadece. Evet. E, şimdi, şimdi Neslihan e,
Teşekkür ederim. E, ben bölmeyelim dersi. Devam edin lütfen.
çok çok sağ olun. E, Neslihan Hanım e, beyaz takım adına kendi düşüncelerini savundu. Şimdi Ece, e, yaklaşık üç dakikalık süremiz var. Bu süre zarfında e, savunduğun duygu ve düşünceyi bizlere e, iyi şekilde anlatman gerekiyor. Evet Ece Ece.
Öncelikle herkese merhaba. Vahit Hocam ve Osman Hocam hoş geldiniz. Ee, bizim savunduğumuz konu insanı suça kendisi iter. Biz toplumun ittiğini düşünmüyoruz. Biz kendisi ittiği için bir sunum hazırladık. Ee, bu sunumu sunmak için de slaytımızı Sude Balaban'ı post yapabilir misiniz hocam?
Evet, Sude, Sude'yi hemen host yapalım.
Bize sunacak.
Evet. Şu an Sude yapabilirsin. Evet, süremiz başladı.
Ben de herkese merhaba demek istiyorum. Şuradan sunumumu başlatayım. Biz insanı suça itenin toplum oldu, kendisi olduğunu düşünüyoruz. Toplumun e, bir etkisi olmadığına inanıyoruz. Ben sözüme Nazım Hikmet'in bir sözüyle başlamak istiyorum. İnsanı insan yapan insanın kendisidir der Nazım Hikmet. E, şu an savunduğumuz konuyla alakalı çok çarpıcı bir sözdür bu. Bizim şimdi kendini savunduğu düşüncesini biz neye göre yorumladık? Şimdi içimizdeki sesler başlığıyla yorumlamak istiyorum ilk başta. Hayatta içimizden yükselen iki tane ses vardır ve gün boyu bizimle dolaşan bu iki ses bize doğruyu ve güzele yönlendirmeye çalışırken diğer yandan suça ve yalana yönlendirmeye çalışır. Bu suç dediğimiz kavram aslında insanın kendi duygu ve düşünceleriyle yaptığı e, toplum düzenini bozan şeylerdir, eylemlerdir diyebiliriz aslında.
Şimdi ben bir örnek vermek istiyorum ve ardından sözü karşı takıma bırakmak istiyorum yine. Ee, şimdi karşı takım arkadaşlarımız e, bireyi suça toplumun yönelttiğini düşünüyorlar. Ben de şöyle bir e, varsayımda bulunmak istiyorum. Şimdi ben diyelim karşı takımda Ece arkadaşımıza diyorum ki senin telefonun kötü. Ben senin telefonu hiç beğenmedim. Neslihan arkadaşımızın telefonu senin telefonundan çok daha güzel. Onun telefonunu çal diyorum. Ya Ece çalmıyor. Ya şu anda da çalmaz herhalde, değil mi? Ee, fakat neden çalmıyor? Çünkü onu çaldığı zaman hırsız damgası yiyeceğini biliyor toplumdan. Ve aynı zamanda hırsız damgası yiyerek dışlanacağını biliyor. Yani kendi algı ve iradesiyle bunun yanlış ya da doğru olmadığını kendi karar verebiliyor. Şu an anlıyoruz ki aslında işimize gelen zamanlarda doğrunun ve yanlışın ne demek olduğunu anlayabiliyorken, e, işimize gelmeyen zamanlarda suçlunun toplum olduğunu düşünüp topluma atabiliyoruz. Ben bunu düşünüyorum ve karşı takım arkadaşlarımızın düşüncelerini merak ediyorum bu konuda.
Evet arkadaşlar, e, siyah takımdan da böyle geldikten sonra beyaz takımdan e, bir kişi kendi duygu düşüncelerini e, savunduğu konuyla alakalı detaylı açıklama yapabilir. Serbest bir kişi seçimi yapabilirsiniz beyaz takım adına. Evet, buyurun.
Tamamdır hocam, ben başlıyorum. Ben e, Sude'nin e, ve karşı takımın verdiği örneğe bir cevap vermek istiyorum öncelikle. Evet, insanın kendi diyorsunuz ki hani yönlendirmesiyle ben onu yönlendiriyorum ama o suçu işlemiyor. Biz bir uzmanla yaptığımız görüşme sonucunda şöyle bir e, şey öğrendik. Biz de bunu bilmiyorduk açıkçası. Suç kavramı dokuz yaşına kadar çocuklarda tam olaraktan oluşamaz. Yani aile eğer bunu ona yönlendirirse dokuz yaşına kadar bu bir şey, çeşit e, çocuğun kafasında oturur, on iki yaşındaysa kesinleşir. Yani Ece'nin bunu yapmamasının nedeni eskiden ailesinin ona vermiş olduğu çocukluk eğitiminden kaynaklanan bir şey olduğunu düşünüyorum. Hatta bunun için de şöyle bir örnek vermek istiyorum. Victor Hugo'nun bir adet kitabındaki bir karakterin yaşamıyla alakalı. Ee, bu Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü isimli romanında kendine Kelle Paça ismini veren bir e, idam mahkumumuz var. E, mahkumumuzun babası, yani yaşam hikayesini karşı, yani yanındaki insana anlatırken şöyle söylüyor. Babasının bir dolandırıcı, bir hırsız olduğunu ve altı yaşına kadar, altı yaşındayken idam edildiğini söylüyor. Yani karakterimiz altı yaşındayken annesi de babası da olmayaraktan büyüyor. Yani dokuz yaşına kadar dediğim gibi çocuğun kafasında suç kavramı oturmadığından dolayı neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmiyor. Ve suçluluk da her şey gibi, bütün kavramlar gibi çocuklukta oluşur bizim görüşümüze göre. Karakterimiz açlıktan ölmemek için, yaşamını devam ettirmek için öncelikle küçükken bazı gereksinimlerini karşılamak için bir şeyler çalmaya başlıyor. Ondan sonrasında ise on yedi yaşına kadar bunu devam ettiriyor. Çünkü toplumdan kimse onu doğruya yönlendirmiyor.
Evet, son bir dakika.
Tamam, on yedi yaşında e, Hapse atılıyor. Hapisten çıktıktan sonra ise iş aramak istiyor. Hani artık diğer insanlar gibi para kazanmak istiyor ama kimse ona iş vermiyor bir sabıkası olduğundan dolayı. Ardından tekrardan mecburen hırsızlığa yöneliyor ve daha sonrasında bir örgütle birlikte hırsızlık yapmaya başlıyor ve en sonunda idam cezasıyla cezalandırılıyor. Yani adama suçu yönlendiren her şeyin temelinde aile yatıyor. Aile de toplumun en küçük parçasıdır.
Evet, teşekkürler. Ee, söz almak isteyen siyah takımdan.
Hocam, arkadaşımız bana doğru söylediği için ben cevap vereyim.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, annesi ve babasının öldüğünü dile getirdin. Toplum e, ona bunu çal ya da hani ne bileyim sen hırsızlık yap demedi ki. Ya da işte ben sana para vermiyorum, şöyle yapmıyorum demedi. Bir yere, bir yere başvurabilirdi, bir yerine gidebilirdi. Aynı zamanda şuna da dikkat çekmek istiyorum. E, tarihte şöyle bir şey vardır. Tarihi o günün şartlarına göre değerlendirmen gerekiyor. O günün şartlarını bilemediğimiz için şu anda o konu hakkında çok e, geniş çaplı bir yorumda bulunamayacağım. Çünkü o zamanın şartlarını bilmiyorum. O zamanlarda yaşamadım. O zamanlarda hırsızlık belki çok normal bir şeyle karşılanıyor, karşılanıyordur. Çünkü suç e, her dönemde değişebilen bir kavram. Bana göre suç olan bir şey sana göre suç olmayabilir çünkü. E, bu yüzden de genel bir e, yorum yapamayacağım bu konu hakkında. Fakat şöyle bir şey demek istiyorum. E, her annesi babası olmayan çocuk, yani şu an günümüzde de var, devlet bazen sahip çıkamayabiliyor, herkesi bilemiyor. Annesi babası olmayan çocuk hırsızlığa bulaşsaydı şu an hiçbirim, e, hiçbirimizin bir eşyası kalmayabilirdi yani bu böyle bir kavram. O yüzden e, böyle genel bir bakmak da önemli olur diye düşünüyorum.
Evet, teşekkürler Sude. Şimdi beyaz takımdan konuşmayan arkadaşlardan e, duygu ve düşüncelerini alalım.
Hocam ben söz alabilir miyim?
Buyurun.
Ee, Sude arkadaşımız e, eski dönemlerden bahsetti. Eski dönemlerde e, suçtan bahsetti. O zamanların şartlarını bilmiyoruz dedi. Doğru, o zamanların şartlarını bilmiyoruz. E, fakat e, suç sana göre suç, bana göre suç diye bir şey yok. Türk Ceza Kanunu'na göre e, bir olayın bir tanımı vardır. O olay ya suçtur ya da suç değildir. Buna göre ceza alırsın. E, ve çocuk annesi babası e, yok diye suçlu olacak yok. E, o Victor Hugo'nun kitabındaki karakterimiz e,
Ee, Özgür, kesiyorum. Özgür, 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 kesiyorum da mikrofondan çok kötü ses geliyor. Düzeltme şansın varsa ya da patlatmamak için biraz daha mı uzaktan konuşsan. Ee, çok güzel gidiyordun, kestim, özür dilerim ama e, rahat.
şu an iyi mi hocam?
Evet, e, ne yap? Devam et bakalım.
E, Victor Hugo'nun kitabındaki karakterimiz annesiz babasız büyüyor ve toplumdan hiç kimse onu yönlendirmiyor. E, ama şu anki çocukları e, devlet kendi evlerine alıyor, yönlendiriyor. Devletin alamadıklarını da amcası, teyzesi, akrabaları yönlendiriyor e, ki suça bulaşmasın diye.
Evet, e, teşekkürler Deniz. E, E, cevaben siyah takımdan bir arkadaşımız, e, konuşmayanlardan.
Konuşabilir miyim hocam?
Buyurun Mehmet Ali.
Ee, hocam e, öncelikle arkadaşımız şunu söyledi. Türk Ceza Kanunu'na göre e, bir olay suç veya değildir ama e, her kanun olduğu gibi gerek referandumlarla gerek meclisteki görüşmelerle değişebiliyor. Yani iki yıl önce suç olan şey e, bugün suç olmayabilir kanun değişmesiyle birlikte. E, ve bizim de yani ben bunu öncelikle cevapladım. E, şimdi de benim kendim e, bir uzmanla görüşmemi yansıtacağım.
Evet.
Kendi görüşümü desteklemek amacıyla. Gene suçla ilgili bir avukatla görüştük e, takım olarak. Avukat da e, suçluyla birebir münakaşa halinde olan, suçlunun derdini anlayan ve suçlunun neden suç işlediğini öğrenip ona göre hakime savunma yapan kişidir. Yani bu konuda en yetkili isimlerden bir tanesidir. E, onun e, avukat hanımın e, da karşılaştığı en yoğun şey insanın daha çok kendisinin suç işlediğini. E, insan evet hata yapabilir e, kendi iradesiyle. Fakat e, daha önce de örnekledikleri gibi annesinin babasının veya para parası olmadığı için hırsızlık yapması bir suç değil. Toplumdan dolayı bir suç değil. Bu bir zorunluluk olarak görüyorum ben. E, avukat hanım da benimle bu görüşteydi.
Evet, toplayalım.
E, benimle aynı görüşteydi. E, teşekkür ederim hocam.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar.
Evet, şimdi arkadaşlar konuşmayanlardan beyaz takımdan bir söz alalım.
Ben konuşabilirim istiyorsunuz hocam.
Evet.
Öncelikle Mali iki yıl önce suç olan bir şey iki yıl sonra olmayabilir dedi. Bizim burada suç olarak bahsettiğimiz şey hırsızlıktı ve hırsızlık milattan önce de suçtu. bin dört yüzlü yıllarda da suç ve şu anda da suç. Hırsızlığın suç olmaması gibi bir e, olay da yok zaten. Sır, hırsızlık dünya tarihinden beri suç olan bir şeydir. Yani bu iki yıl önce hırsızlık hırsızlık değil miydi? Senin bahsettiğin suçlar mesela şu an gündemimizde eşcinselliği bile suç olarak görüyor bizim e, kanunumuz. Tamam, buna örnek verebilirsin bu örneği ama hırsızlığa bu örneği vermeni anlayamadım yani.
Evet Kaan, teşekkürler. Şimdi e, siyah takımdan e, cevaben. E, her ne kadar Mali'ye Mali'ye söylemiş olsa da biz hani e, eşitlik anlamında bunu kendi takımında senin adına birinin cevap vermesini daha uygun buluyoruz.
Hocam bana... Ha tamam.
E, senin de cevap vereceğini ümit ediyorum ama e, çünkü herkese söz hakkı vermek adına. Evet. Siyah takımdan başka bir arkadaşımız e, Mali'yi savunabilir mi? <laughs> Evet. E, son on saniye arkadaşlar. Karşı tarafa geri vereceğim süreyi.
Hocam ben cevaplamak istiyorum Mehmet Ali adına.
Evet.
Ee, hocam öncelikle Kaan dedik, e, Mehmet Ali arkadaşım şöyle söyledi. Kanunlar değişebilir dedi. Ama burada hırsızlık önce suç değildi demek istemedi Mehmet Ali. Ee, Sude'nin de dediği gibi o zamanki toplum şartlarıyla incelemedikleri için ben bu kanıya vardıklarını düşünüyorum. Ee, Mehmet Ali'nin de avukatla görüşmüştü, yani avukat hanımla görüşmüştü zaten.
Evet.
Hırsızlık, şimdi dediler ki bir kahraman hikaye, Victor Hugo'nun hikayesinden bahsetmişlerdi. O ailesi yüzünden e, çalmak zorunda değildi. Bunu istemese yapmazdı. E, çalışabileceği çalışabilirdi. Ya da yani bir sürü çalışma imkanı bulabilirdi ama imkan yaratmak yerine kolay yoldan kötü bir suça itilmeyi tercih etti. E, bizim takımımız da bunu kendi iradesiyle yaptığını düşünüyor. Ve bence Mehmet Ali de hak veriyor.
Evet. Toplayalım. Evet. Şimdi beyaz takımdan arkadaşlar, konuşmayan arkadaşlardan.
Ben konuşacağım hocam.
E, buyurun Duru Hanım.
Hocam e, bana bir daha hostu verebilir misiniz? Arkadaşımız veri açacağım da ben.
Tamam. Şey Bakırhan'a. Evet. Buyurun Duru Hanım.
İlk olarak Ece dedi ki iş bulabilirdi. Ben şu an bunu savunmasını yapacağım. İlk olarak ülkemizde işsizlik çok büyük bir sorun. Ve bu işsizliği önlememiz bizim elimizde. Şu an yedi, iki bin on sekiz yılında yedi bölgemizden beşinde mal varlığına dair suçlar birinci sırada ve en yüksek oran yüzde yirmi beş. Ama iki bin on dokuzda en yüksek mal varlığına dair suç oranı yüzde otuz beşe çıkıyor. iki bin on sekiz yılının işsizlik oranlarına baktığınızda yüzde on bir, iki bin on dokuzun işsizlik oranlarına baktığınızda yüzde on üç nokta dört olduğunu göreceksiniz. Yani bu adam iş bulmaya çalışsa bile iş bulamayacak. Çünkü işveren toplumu bu, bu adama iş vermeyecek. İşsizlik şeylerine bakarsanız suç oranıyla işsizlik oranının doğru orantıda bir artışta olduğunu görürsünüz. Ki Neslihan'ın da dediği gibi bu çevresel faktörler çok etkiliyor. Bu adam yasal yolları denemiş, iş bulmaya çalışmış ama bulamamış. Şu an günümüzde parasız yaşamak neredeyse imkansız. Ve bu adamın bir paraya ihtiyacı var. Bu parayı da yasal yollarla karşılayamıyor. Çünkü iş bulamıyor adam. Diyorsun ya iş bulabilir diye. Bulamıyor ki adam. Toplum ona iş vermiyor. Toplum onu desteklemiyor. İşveren toplumu gitgide küçülüyor. Ve bu adam bu suça iten bir şey. Bu toplumu suça bir etkisi. Hocam ve iki bin iki yılında yapılan bir araştırmaya göre gelir dağılımı düzenli olmayan ülkelerde diğer ülkelere göre suç oranının, mali suç oranının daha yükseklerde bir oranda olduğu görülmüş. Teşekkürler.
Evet. Tamamdır. Ee, evet. Şimdi e, cevaben e, siyah takımdan konuşmayan arkadaşlardan bir
Ben konuşabilirim hocam.
Alabiliriz. Evet, bu arada arkadaşlar Cemre hangi takımda olduğunu göremiyoruz kıyafet itibariyle. Siyah sanırım ama ha, biraz daha öyle.
Siyah takımda hocam.
Ha tamam, tamamdır. Ece Demirkaya aynı şekilde kıyafeti görebilirsek hani en azından jürimiz de daha tanıması adına hangi takımda olduğunuzu e, siyah ve beyaz giyindik bugün. Evet, e, buyurun. Kimde söz?
Ben de hocam.
Cevaben. Evet Ali Bey buyurun.
Öncelikle şöyle, bunun konumuzla alakası yok. En son ben sorduğumuz soruyla bir cevap değil. Önceki konulardan birine cevap olarak geliyor. Ondan sonra da şöyle bir şey var. Bir insan bir iş yapmak için illa çalmak zorunda değil. Günümüzdeki dizilerde, filmlerde veya sadece ülkemizde değil, bütün dünyadaki ülkelerde şöyle bir şey var. İnsan çalıştığı sürece her şeyi yapabilir. Hatta inanmak başarmanın yarısıdır sözünde inanmak çalışmak da oluyor. İnsan çalışmadığı sürece bir başarı elde edemez. Ve başarı elde edemediği sürece de kendini geçindirecek kadar bir para bulamaz. Ve insan kendini geçindiremezse de böyle yasal olmayan yollara başvuruyor diyorlar. Ama insan çalıştığı sürece bence bunlara ihtiyacı olmayacağını düşünüyorum. Düşünüyoruz daha doğrusu.
Evet, konuşmayan arkadaşlardan beyaz takım adına e, evet e, buyurun.
Ben konuşacağım. Ali'nin dediğine cevap vermek istiyorum. Bir çocuk on sekiz yaşın altındaki çocuklar çalışamaz ve ailesi de olmadığı için çalışacak bir yeri yok. Onun nasıl geçineceğini bilemiyoruz. Ee, ve ben ben küçük yaşta evlilikten bahsetmek istiyorum. Ee, bizim ülkemizde de oldukça fazla görülen, doğu kısımlarında fazla görülen küçük yaşta evlilikten bahsetmek istiyorum. Ee, küçük yaşta evlilik on sekiz yaşın altındaki kızların evlendirilmesidir. Ve bu o bölgelerde ya da o mahallelerde garip karşılanmıyor. Aksine onlara destek çıkılıyor bazı kesimlerde. Ve TÜİK'in bir araştırmasına göre e, en fazla evlilik Ağrı, Muş ve Bitlis'te gerçekleşiyor. Peki neden evlendiriliyor? iki bin on sekiz yılında Bitlis'te bir anket yapılıyor. E, bu evlilik konusunda elli kişiyle orada görüşülüyor. Ve bunun sonucunda aile baskısının, kültürel yapısının ve ekonomik yük yapısı, ekonomik yük olarak gördükleri için kızlarını e, bu, bu sebeplerden dolayı ortaya çıkıyor. Başka bir sebep, başka bir sebep ise gelenek ve göreneklerini yanlış anladıkları için ortaya çıkıyor. Yani anlatmak istediğim şey şu. Toplum aslında bunu onlara itiyor. Çünkü e, gelenek ve göreneklerini yanlış anladıkları için onlara e, toplum da yardımcı olarak devam ediyor. Eğer toplum arkasında olmasaydı çocuk gelinlerimiz azalacaktı. E, kültür yapımız farklılaşacaktı. E, bu sebeple ortaya çıkıyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Cevaben siyah takımdan konuşmayan arkadaşlardan
Hocam ben bir daha cevaplayabilir miyim?
e, maalesef konuşmayan arkadaşlardan Cemre, Öykü e, önceliğimiz, Kader. <clears throat> Herkesin eşit söz hakkı almasını istiyoruz. Takım olarak oynadığınız için e, Öykü, Cemre ve Kader bu noktada.
Hocam ben cevap vereyim buna.
Evet, evet Cemre Hanım buyurun.
Gelenek ve görenekler evet dediğiniz gibi toplumdan gelen bir şey ama bunu e, tabii ki de topluma zorla yansıtamayız. Bunu insan, yani çocuk evlilikleri dediğiniz çocukların zaten isteklerine bırakılan bir şey değil burada. Ki burada birey kendine karar vermeye veremez. Ki çocuk sizin dediğiniz gibi on sekiz yaşın altındaki kişiler. Bunları kendi karar verebilmeleri için siz de saymıyorsunuz. Ee, yani demek istediğim şu ki zaten çocuk istemiyor böyle bir şeyi. Toplum zorluyor ki bu, bu da çocuğun suçu değil. Çocuk bunu istemiyor. Çocuk kim on dört yaşında evlenmek ister ki? Bunu çocuk kendi yapmıyor. Bu onun suçu değil. Bu kadar demek.
Evet, e, konudan genel olarak sapmazsak arkadaşlar suç e, üzerinden e, devam edelim. Söylediklerinizde suça dair şeyler.
Hocam e, bir şey söyleyebilir miyim?
E, buyurun.
Ben bu konuyu ben araştırdığım için Cem arkadaşıma ben cevap verebilir miyim bu konuda?
E, şöyle e, yapalım. Konuşmayan arkadaşlardan kendi konunuzla alakalı savunma. Bunları birazdan soru cevap kısmında birbirinize soracaksınız arkadaşlar. Şimdi konuşmayan arkadaşlara...
Ee, ama hani konu bitmeden.
Aha, anladım, sıkıntı yok. Konu zaten devam edecek.
Hocam ben konuşmadım. Cevap verebilir miyim?
Evet, evet, evet. Ece Demirkay'ı tercih edelim. Buyurun.
Hocam Cemre zaten kendisi söyledi. Daha çocuk olduğu için ailesi, ebeveynleri onu buna zorluyor. Yani bu da zaten toplumun e, bir etkeni oluyor. Hani zaten bu toplum, ebeveynleri çocuğu buna zorlamasaydı çocuk zaten evlenmezdi.
Evet, bu noktada bu şekilde yapıyoruz. Evet, konuşmayan arkadaşlardan e, kendi duygu ve düşünce...
Hocam ben konuşabilirim.
Evet, Kader Hanım buyurun. Neyi savunuyoruz?
Ee, birincisi,
Tekrar bir, tekrar e, neyi savunuyoruz? Siyah takım neyi savunuyor?
hocam biz e, kişinin suçu işlemesinde toplumun daha az etkili olduğunu, bireyin kendisinde daha etkili olduğunu düşünüyoruz.
Tekrar bir.
Tam toparlayamadım.
Evet, bu noktadan hareketle.
Ben bu konuda ben bu konuda biraz psikolojiyle de alakalı veya kişinin benliğiyle de alakalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunun üzerinden birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi bizim üst benlik, alt benlik ve benlik diye kavramlarımız var. Alt benlik kişinin kendi içinde olan suça eğimi. Üst benlik de aile ve çevresinden gördüğü vicdan duygusu. Benlik de bunların ortak e, karması, onun arabulucusu. E, bu yüzden de kişi her ne kadar toplumun bunda etkisi yok, sıfır diyemeyiz. Toplum illaki bir etkisi var ama kişinin kendi içinde o suça eğimi olmadığı sürece veya o suçu eğimini bastırabildiği sürece toplumun etkisi bunda az kalacak ve kişi iyi ve doğruyu ayırt edebilecek.
Evet, e, teşekkür ederiz. Beyaz takımdan e, söz almayan arkadaşlar el kaldırırsa, hiç söz almayan. E, sanırım e, İlaysu, değil mi?
Evet, ben konuştum.
Evet, buyurun İlaysu. Evet.
Ben birkaç konuda cevap vermek istiyorum. Yani buraya şimdiye kadar geldiğimiz birkaç konuda.
Birincisi Sude'nin dediğine gelirsek yönlendirme her zaman fark edilerek yapılmaz. Yani sen bunu al falan yönlendirme, tabii ki bu da bir yönlendirmedir. Fakat yönlendirme psikolojik de olabilir. Mesela sen hırsızlık yaptığını görmen de bir yönlendirmedir. Mali'nin dediğine gelmek istiyorum. Avukatlar, bir tane avukatın görüşüyle tabii ki olamaz. Fakat avukatın görevi zaten kişidir. Avukat kişi üzerinden çalışır. E, avukat toplumu suçlamaya kalkarsa o mahkemede bir sonuç zaten alamayız. Ee, sonra başka bir şeye gelmek istiyorum. Peki kişi kendi iradesiyle karar veriyor ise e, toplum olarak üstü kirli, annesiz babasız bir kişinin iş vermesi zordur, çok azdır. Yani siz o kişinin aç kalıp ölmesini istiyorsunuz diye düşünüyorum ben. E, suçlunun burada o kişi işsiz kaldı. Suçlu burada, e, suçlunun burada kim olduğunu sormak istiyorum. Toplum mudur, kişi midir? Suç işlemedi ve aç kaldı. Burada suçlu kimdir? Bunu sormak istiyorum. Ee, Cemre'nin dediğine gelirsek çocuk kendi zaten karar veremediği için orada evlendiriliyor. Bu da zaten toplumla alakalı. Ee, Kader'in görüşüne gelirsek e, Kader benliğin, e, kişinin benliğinin daha yararlı olduğunu söyledi. Fakat kişinin benliğinin oluşturulmasında da zaten ailenin büyük bir etkisi var. Sadece çocuk kendi kendine, e, kişi kendisi bir birey zaten olamaz. Kişinin birey yapan bir toplumdur. E, ben bu şekilde düşünüyorum. Görüşlerim bunlar.
Evet, e, söz almayan kaldı mı arkadaşlar? Teyit amaçlı soralım.
Hocam ben konuşabilir miyim?
Hiç konuşmamış olan. Evet, buyurun.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. İnsan e, her ne kadar toplumun etkisi yok diyemeyiz. Fakat insan kendi karar veriyor sonuçta ne yapıp ne yapamayacağına. Toplumun etkisi vardır. Fakat toplum olsa da olmasa da insan suç işleyecekse bunu kendi içinde zaten kararlaştırmıştır. Kendini başkasının yönetmesine izin veren insanlar ve toplum tarafından suç işleyen insanlar yine kendi iradesiyle suç işlerler. Yani insana suç işleten yine kendisidir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar herkes konuştuğuna göre genel olarak e, anlaşıldı. Herkes savunmalarını yaptı, görüşlerini bildirdi. Şimdi arkadaşlar karşılıklı soru cevap usulüne geçeceğiz. E, yalnız tabii ki normalde biz e, Sayın e, kıymetli Doktor Vahit Tane hocamızla e, görüştüğümüzde on bir buçuğa kadar süren var demişti ama hocam soru cevap kısmına da bize katılırsanız bizi çok onur edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar e, bir e, kısa ara vereceğiz.
Yok.
Kısa arada e, tekrar grubunuzla konuşabilir, toplanabilir. Soracağınız soruları birlikte karar verebilirsiniz. Yaklaşık e, sekiz on dakika arasında yeni bir link atacağım. Bu link üzerinden tekrar e, bağlanmanızı rica ediyorum. E, ve soru cevap kısmından sonra e, karar vereceğiz. Görüşmek üzere. <laughs> Evet.
Ahmet Hocam ikinci bölüme biz de katılabilir miyiz?
Tabii ki hocam memnuniyet duyarız. Evet, şeref verirsiniz. Evet. Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Evet.